Yanayım, yanayım.
Bak, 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 Akif Ağa duymuş araya.
Kırmızı.
Alo. Efendim Akif Ağa. He, oruç açtık Akif Ağa, çay içiyoruz. Siz ne diyorsunuz? İyi, Allah iyilik versin. He he. Satıyoruz Akif Ağa. Yatırımlarımızı farklı bir yöne kaydıracağız inşallah. Nasip olursa. 350 istiyoruz Akif Ağa da, zaten sana yaramaz. Cılız toprak o yanı ya. Evet. Yo, yo, yo Akif Ağa, Bill Gates'le hayırlaştık da şimdi ödemeyi bekliyoruz. Ben Bitcoin olarak satarız diyen, o da illa IBAN at diye. Ben dedim Bitcoin'le çalışıyorsun. Yarın haberleşeceğiz bakalım bir kere daha. Hiç sormadım Akif Ağa tarlayı ne edeceksin Kastamonu'da diye de işlem çekecek hali yok herhalde. Valla korunga filene gel belki de Akif Ağa. Korunga oluyor çünkü o yanda. Valla bilmiyorum Akif Ağa, kimisi de insanlığı yok edecek diyorlar. Amerika'da filan epey toprak almış. Dürüsü valla. Ben paramı bilirim Akif Ağa. İnsanlığı yok ederse etsin, hiç ben şey etmem yani. Ben paramı bilirim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol Akif Ağa. Görüşürüz. Hadi bakalım. Öptük.
Yanayım, yanayım, ateşlerde yanayım.